Birçoğu için sıcak aylarda çiçekler arasında gezinirken gördüğümüz tüylü uçan böcekler olsalar da arılar aslında bundan çok daha fazlasıdır ve gezegenimizi korumada önemli bir rol oynarlar. Ağaçların ve odunların havamızı filtrelemek için gerekli olduğu yerlerde arılar hem hayatta kalmak için ihtiyaç duyduğumuz yiyecekleri tozlaştırmak hem de yaban hayatı için habitat sağlayan ağaçların ve çiçeklerin çoğunu tozlaştırmak için hayati önem taşır. Küresel olarak diğer arı türlerinden de tozlaşan böceklerden ve daha fazla bal arısı vardır. Bu nedenle dünyanın en önemli gıda mahsulü tozlaştırıcısıdır. Her gün tükettiğimiz gıdanın üçte birinin esas olarak arılar tarafından ve ayrıca diğer böcekler, kuşlar ve yarasalar tarafından tozlaşmaya dayandığı tahmin edilmektedir. Yeni rapor, Amerika Birleşik Devletleri'nin İngiltere pestisit standartlarını zayıflatmaya çalıştığını ortaya koyuyor. Birleşik Krallık hükümeti izin verirse yiyeceklerimizde daha fazla miktarda daha fazla kostik kimyasal olacaktır. Yerli ve ithal birçok meyve ve sebze tozlaşma gerektirir. Örnekler arasında avokado, soya fasulyesi, kuşkonmaz, brokoli, kereviz, kabak ve yağ için ayçiçeği, salatalık, turunçgiller, şeftali, kivi, kiraz, kızılcık ve kavun bulunur. Yaban mersini ve badem gibi mahsuller için bal arısı ticari mahsullerin tozlaşmasında önemli bir rol oynamaktadır. Ve Amerika Birleşik Devletleri mahsulünün yaklaşık yüzde sekseninin bal arılarına bağımlı olduğu söylenmektedir. Bal arıları sığırlarla beslenen yonca ve yoncayı da dölleyebilir. Bu nedenle et ve süt endüstrisi içinde sonuçları vardır. Ve bu tüm bu bileşenlerden yapılan çok çeşitli üretilmiş gıda ürünlerinden bahsetmiyor bile. Ayrıca bal arıları pamuk ve keten gibi diğer önemli mahsullerin tozlaşmasında da önemli rol oynarlar. Ayrıca temizlik ve güzellik ürünlerinde kullanılan bal mumu gibi bal arısı tarafından üretilen bir dizi değerli gıda dışı ürün de bulunmaktadır. Şimdi balın önemine bakalım. Yanı sıra olmanın, tozlaşmanın bal arıları gibi Apis mellifera diye geçer. Ayrıca bal üretirler. Bu hastalıklı tatlı altın sıvı sadece sakkarin tadı için değil, aynı zamanda tıbbi özellikleri ve bu kadar enerji yoğun olması nedeniyle de değerli bir üründür.
Arılar neden kayboluyor diye sorabiliriz burada. Arılar habitat kaybından toksik pestisit kullanımına kadar birçok tehditle karşı karşıya kaldıklarından küresel ölçekte azalmaktadır. Arılara yönelik tehditlerin birçoğu ağaçlara ve ormanlara ve bu alanlara yönelik tehditlerle paralellik gösterir. Bu nedenle arıları kurtarmak ağaçları kurtarmakla el ele gider. Bu tehditler kontrol altına alınmazsa arıların olmadığı bir geleceğe bakıyor olabiliriz. Habitat kaybı başlığımıza bakalım. Kentsel gelişmelerde ve istilacı çiftlik yöntemlerinde yaşanan artış, bir zamanlar arıların evi olarak adlandırılan alanların çoğunun artık var olmadığı anlamına geliyor. Bu gelişmeler ağaçlar ve ormanlık alanlar kadar arılar için de tehdittir. Vahşi doğada birkaç arı türü içi boş ağaçlarda yuva yapar. Bu nedenle daha fazla ağaç yok edilirse bu arıların yaşadığı evler de öyledir. Çiçekli bitkilerde bol bulunan kır çiçeği çayırları ve diğer alanlarda ciddi bir düşüş yaşanmaktadır. Bu da arıların önemli bir besin kaybettiği anlamına gelir. Pestisit kullanımına bakalım. Sevgili arılarımıza yönelik ana tehditlerden biri zehirli böcek ilaçlarının kullanılmasıdır. Pestisitler zararlıları öldürmek için tasarlanırken yoğun toksisiteleri nedeniyle arılar dahil diğer böcekler üzerinde de olumsuz bir etkiye sahiptirler. Özellikle neonikotinoidlerdir. Bitkilere püskürtüldüklerinde emildikleri için arılara büyük zarar verir. Yani bir arı söz konusu bitkiyi tozlaştırmaya geldiğinde bu pestisiti yutacaktır. Bu arının merkezi sinir sistemine ciddi bir şekilde zarar verebilir. İklim değişikliğinin etkilerine bakalım. İklim değişikliği ve sıklıkla neden olduğu aşırı hava arıların azalmasında katkıda bulunan bir başka faktördür. Arı yuvalama davranışını bozar ve normal mevsimsel zamanlarını değiştirir. Yani çiçeklerin beklenenden daha erken veya geç çiçek açabileceği anlamına gelir. Daha fazla ağaç dikmek iklim değişikliğinin bazı etkilerini hafifletmeye yardımcı olurken arılarımızın çoğu için ölümcül olabilecek ciddi bir sorundur. Parazit ve hastalıklar kısmına bakalım. Parazitler ve hastalıklar arılar için bir başka büyük tehdittir. Varroa akarı bal arısının arkasına yapışan, ona hastalıklar ve virüsler geçiren ve gücünü yavaş yavaş tüketen parazitik bir akardır.
İstilacı türlerin durumuna bakalım. Yerli olmayan türler arılar için başka bir tehdit oluşturabilir. Özellikle bazı türler yerli türler için hasara neden olabilir. Asya eşek arısı bal arılarını yer ve bu nedenle de büyük bir tehdit oluşturur. Arılar polenleşmeye mükemmel bir şekilde adapte olup bitkilerin büyümesine ve üremesine, besin üretmesine yardımcı olur. Bunu çiçekli bitkiler arasında polen aktararak ve böylece yaşam döngüsünü döndürerek yaparlar. Besin için ihtiyaç duyduğumuz bitkilerin büyük çoğunluğu özellikle arılar tarafından tozlaşmaya dayanır. Badem ve vanilyadan elma ve bal kabağına arılar ayrıca Avrupa'daki kır çiçeklerinin yaklaşık yüzde seksenini tozlaştırır. Bu nedenle kırsal alanımız onlarsız olmaz. Ama arıların başı dertte. Tüm dünyada arıların azalmasıyla ilgili artan kamuoyu ve politik endişeler var. Bu düşüşe habitat ve gıda kaynaklarının kaybından pestisitlere maruz kalmaya ve iklim bozulmasının etkilerine kadar bir dizi stres kombinasyonu neden oluyor. Arılar sağlıklı bir çevre için önemlidir. Niye önemli ona bakalım. Arılar doğanın fantastik bir sembolüdür. Başlarının belada olması doğal çevremizin olması gerektiği gibi iyi durumda olmadığının bir işaretidir. Arılar yaşam döngüsünü döndürerek kırsal bölgemizin rengini ve güzelliğini arttırır. Avrupa kır çiçeklerinin yaklaşık yüzde sekseni böcek tozlaşmasına ihtiyaç duyar. Yüksük otu, yonca ve fi gibi birçoğu arılara güvenir. Tozlayıcılar bitkilerin meyve vermesine, tohum vermesine ve üremesine izin verir. Bu da bir dizi başka canlı için yiyecek ve yaşam alanı sağlar. Dolayısıyla doğal ekosistemlerimizin sağlığı temelde arılarımızın ve diğer tozlayıcıların sağlığı ile bağlantılıdır. Doğal floramızı korumak aynı zamanda sağlıklı tozlayıcı popülasyonlarına da bağlıdır. Bu haşhaş, peygamber çiçeği ve bluebell gibi kır çiçeklerinin yanı sıra ağaçlar ve çalıları içerir. Tozlayıcılar ile tozlaştırdıkları bitkiler arasındaki yakın ilişki, Birleşik Krallık ve Avrupa'da görülen paralel düşüşlerde belirgindir. Bombus arıları tarafından tercih edilen bitkilerin yüzde yetmiş altısı coğrafik aralıklarında azalmalar görerek yüzde yetmiş biri son yıllarda azalmıştır. Arıların ölümüne katkıda bulunan başka sebepler de var. Genetik çeşitsizlik, tek tip ürün üretmek, hızlı hasat yüzünden düşük besin düzeyi, zararlı insan aktiviteleri ve diğer zararlı böcek ilaçları. Her bir problem kendi başına arılar için büyük bir problem olsa da bir arada muhtemelen e, koloni çöküşü düzensizliğinin sebebi oluyor. Son yıllar içerisinde parazitlerin bu oyunu yüzünden bal arıları ölüm kalım savaşı veriyorlar. Eğer kaybederlerse bu insanlık adına bir kaos demektir. Eğer bolluk içerisinde yaşamaya devam etmek istiyorsak bu çözmemiz gereken bir sorun. İnsanlık dünya ve diğer yaşam formlarıyla derin bir bağlantıya sahip. Öyle değilmiş gibi davransak da durum bu. Doğanın güzelliğini korumak için değilse bile hayatta kalmak için çevremizi korumak zorundayız. Evet, e, bu konuyu ben özellikle seçtim. Neden seçtiğimi de hemen belirteyim. E, aslında ufak gördüğümüz arıların nasıl çevremize ve bizim yiyecek içeceğimize, gıdamıza kadar e, etki edebildiğini görebilelim diye. Ben bunu bir belgeselde e, direkt izlerken fark ettim ve arılar niçin önemli diye onların da başlığı aynı şekildeydi ve bunu detaylı bir şekilde belgeselde de anlatıyordu. Ben daha sonra çeşitli yabancı kaynaklardan bunun detaylı bilgilerini aldım ve sizinle paylaşmak istedim. Eğer arıların e, soyunu tüketirsek, ki diğer canlılarda da bunu çoğunlukla yapıyoruz maalesef, e, soyu tükendiği zaman e, yapabileceği etkiyi de makale içerisinde detaylı paylaştım. En önemlisi tükettiğimiz gıdaların hepsinin çöküşüne sebep olur. Çiçek, bitki vesaire gibi e, doğal çevrenin de çöküşüne neden olur ve üreme gibi kısımları tozlaşma olmadığından e, tamamen faaliyetsiz duruma gelir. Bu hem bizim hem de diğer canlıların, diğer hayvanların ve böceklerin ölümüne kadar götürür. Yani kıtlık dediğimiz şey aslında yine bizim e, bu pestisit denilen e, kimyasal e, böcek öldürücüler veya benzeri tarım e, kısmında kullanılan kimyasallar yüzünden fazlasıyla maruz kalıyorlar. Aslında bir yana üretim yaparken bir yandan da üretimi sağlayacak ham maddeyi yok ediyoruz gibi düşünebiliriz bunu. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.